Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Hayatımın dönüş noktası o gün işte. Yasin dedi, sen ne olmuşsun böyle? Hayatın boyunca kör yaşamışsın ve görmeyi öğrenmişsin. Ve etrafındakilerin hepsi kör. Diyorsun ki görmenin bir yolu var.
Değişen Hayatlar programıyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Yasin Başaran. Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, ilk önce şöyle başlayalım. Yasin Başaran kimdir? Ne iş yapar? Biraz seni kısaca tanıyalım.
Yasin Başaran bin dokuz yüz seksen üç Kütahya doğumlu. İlkokulu otuz otuz iki öğretim, lise, ortaokulu İmam Hatip Ortaokulu'nu okuduk. Liseyi Kütahya Endüstri Meslek Lisesi Elektrik bölümünde okuduk. Üniversiteyi Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Tesisat Teknolojisi ve İklimlendirme Öğretmenliği okuduk. Tabii okuduktan sonra hemen iş bulamadık. İşsiz kaldık bir dönem. Özel sektörde çalıştık. Özel sektör deneyimi elde ettik. İşte en son Allah nasip etti Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenlik yaptıktan sonra yine e, geçen sene idarecilik görevine başvurduk. Cenab-ı Allah nasip etti çok şükür. Şimdi orada çalışmaya devam ediyoruz kardeşim.
Allah kolaylık versin abi. Malum programımızın ismi Değişen Hayatlar ve biz bu programda değişen hayatlara değineceğiz. İlk konuğumuz sensin. Ee, değişim tabii ki dönüm noktalarıyla beraber oluyor. Ee, senin dönüm noktaları dediğin yerler nereler? İlk önce oradan başlayalım istiyorum abi.
Ortaokulda tabii ki belli noktalarda sıkıntılı hayatımız geçti. İşte babamın vefat etmesi, ailemin dağılması, abimin askere gitmesi derken bizler tabii ki hayatımız içerisinde böyle bir tek başına bir hayat yaşamaya başladık gibi olduk. Tam ergenlik döneminde olunca bu başımıza işte evden kaçmalar, evdekileri huzursuz etmeler, mahalledekileri huzursuz etmeler, çevremizdeki insanlara kötülükler yapmalar, bu tarz tabii ki sıkıntılara soktuk kendimizi. Sonra liseye geçtik ortaokuldan sonra. Bu yaşadıklarım hep ortaokul yıllarında oldu. İnşaatlarda yattık, Şengül Hamamı'nın üstünde yattık, yani sokaklarda kaldık. Annem yıllar sonra anlatır mesela arkamdan. Der ki oğlum her gece arkandan okudum ben seni. üç yüz otuz üç tane ayetel kürsü sabahlara kadar. Ya Rabbi ben evladıma sahip çıkamadım. Sen çık diye dualar ettim arkamdan. Çok şükür Cenab-ı Allah da nasip etti.
Elhamdülillah.
Tabii ki bunun dönüm noktası şöyle oldu. Ee, ortaokul bitti bir şekilde biz hala haylazlıklara devam ediyoruz. Liseye geçtik. Lisede sınıfta kaldık. Bir buçuk ay içerisinde sınıfta kalmışız devamsızlıktan. Sonra abimle beraber okula gittik. Dedi ki oradaki müdür yardımcısı, bunu alın dedi, sanayiye verin. Bundan hiçbir şey olmaz.
E, hiç olmazsa meslek öğrensin dediler. İş hayatına girdik. Bir çay ocağında çalıştık. Ayakkabıcıda çalıştık. Sonra abimin arkadaş olan bir deri montçuya girdik. Deri montçu ustası da beni biliyor, tanıyor. Tabii haytalıklarımızı da biliyor. Gerçekten çok hızlı hayat yaşıyoruz. Yani o zamanki dönemdeki arkadaşlarımız vefat ettiler, hapishaneye düştüler. Yani çok çok değişik ortamlara girdiler. Çok şükür Cenab-ı Allah nasip etti. E, yeniden okula başladık. Tabii bu sefer okulun kıymetini bilerek başladık. Çünkü o iş hayatına girdiğimiz zaman gecemiz yoktu, gündüzümüz yoktu, saatimiz yoktu. Ustalar bağırır, çağırır, döverler, şey yaparlar. Anladık okumak kıymetliymiş.
Sonra üniversite sınavını kazandın. Değil mi abi? Üniversite sınavını kazandın. Isparta'ya gittin. Isparta'da yeni bir hayat başladı senin için belki de. Isparta hayatından bahsedelim biraz.
Üniversite bizim için dönüm noktası oldu tabii ki ama kardeşim hakikat noktasında bir dönüş noktası olmadı. İlk sene yurtta kaldık arkadaşlarla birlikte. Tabii gider gitmez eve çıkmak sıkıntılı oluyor. İkinci sene eve çıktık. Ev arkadaşlarımız da müsbet değildi tabii ki. E, olmayınca da tabii ki ehli dünya nereye çekerlerse oraya gittik. Bir şekilde mezun olduk. Mezun olduktan sonra tabii ki Isparta'da kalmaya devam ettik. Biz iş hayatına orada devam ettik. Mezun olduktan sonra askere gittik geldik arada.
Şunu soracağım abi. Risale-i Nur'u bir tanıma durumun olmuş muydu üniversitedeyken? Isparta'dasın çünkü.
Şöyle bir şey, İş hayatına girdim demiştim Isparta'da.
Hı hı.
Okul bitti, iş hayatına girdik. İş yerim üstadın eviyle on metreydi arası. Ama işte nasip olmayınca bir kere daha gitmek nasip olmadı o zaman.
Hmm.
Yani Cuma'ya giderdik hemen yan taraftaki camiye, üstadın evi ileride ama biz oraya gitmek nasip olmamıştı. Hakikatlerle tanışmak nasip olmamıştı. Bir kardeşimiz vardı aslında. Bir gün eve geldi bizim. Eserlerden bahsetti. Hatta onlardan okudu. Tabii ki biz e, biraz hayta bir hayat yaşadığımız için pek de o zamanlar nasip olmadı. Bu eserlerle tanışmak nasip oldu. Nasıl nasip oldu?
Ben de tam onu değineceğim abi. Yani ilk Risale-i Nur'u duyduğun an o arkadaşın bahsettiği an mı? Ondan önce hiç Risale-i Nur duymuş muydun?
Duymamıştım kardeşim. İlk o arkadaşım bahsettiği zaman duymuştum Risale-i Nur'ları.
Ama o zaman ama o zaman pek iştigal olmadı.
Okuduğu zaman duymuştum.
Daha sonra ne zaman oldu?
Daha sonra şöyle oldu. Biz tabii ki hızlı bir hayat yaşıyoruz o zamanlar. Kendimizi sıkıntıya soktuk ister istemez. Zaten kendi iç dünyamda hesaplaşıyordum kardeşim. Diyordum ki bu gidiş nereye böyle? Yani nereye kadar gidebilirsin böyle? Sonra başımıza bir musibet geldi. Bu musibet şöyle oldu. Halı saha maçına gittik. Hiç olmayan şey. Günde üç defa halı saha maçına çıkan ben. Çıktık halı saha maçına. Başladık maça. Sonra bir anda hak diye diz döndü.
Diz dönünce biz anlamadık tabii ne oldu baştan. Ertesi gün bir çıktık, benim dizim olmuş iki tane diz. Bildiğin kan toplamış böyle, çok büyük sıkıntı. İki ay boyunca açılı brezlerle, işte e, değneklerle e, yürümeye çalıştık. Anladık işte o zaman. Yani ben her zaman için dediğim gibi iç dünyamda hesaplaştığım için biliyordum. Dedim ki Yasin, bu bir ihtardı aslında sen. Sen çok hızlı gidiyorsun. O yüzden senin sol ayağına böyle bir şey Cenab-ı Allah nasip etti. Hatta sağa nasip etmedi, bak sola nasip etti. Demek ki sol yoldan gidiyormuş o zamanlar. Cenab-ı Allah bizi soldan durdurdu kardeşim. Anladık işte böyle bir şey geldi. Sonra Isparta'dan döndük. İş hayatını bıraktık orada. Eski hayatı tamamen bıraktık. Kütahya'ya dönüşümüz meydana geldi. Döndükten sonra anladık ki artık yavaş yavaş bir şeylere başlama zamanı geldi. Yani namazlara başladık kardeşim. Namazlara başladıktan sonra hani bir hadis-i şerif var, kutsi hadis-i şerif. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Bir kutsi hadis-i şerif var bu şekilde. İşte Cenab-ı Allah da demek ki bizlere o, o şekilde takdirde bulundu. Elhamdülillah. Eserlerle tanışmak vesile oldu. Nasıl oldu? Tabii ki biz eski hallerimiz devam ediyordu kardeşim.
Nasıl oldu?
Bilardo'ya gidiyorduk. Allah razı olsun. Ee, bizim abilerimizden birisi Ali Sanver abi, ismini de söyleyeyim. O da böyle e, eskiden, eski hayatında bilardo oynarmış kendisi. Ulu Cami'ye camiye gelmiş. Oradan da salona çıkmış. Biz de orada bilardo oynuyoruz. Dedi ki tek başıma oynuyorum. Kardeşim beraber oynar mıyız dedi. Ama dedi ben dedi hesabını oynamam. Tamam dedim abi, oynayalım inşallah. Ben de hesabını oynamıyorum zaten. Bu şekilde başladı. Sonra da bilardoyu bıraktık biz. Sohbete geçtik. Sohbet, sohbet üstüne sohbet, sohbet üstüne. Öğle namazlarını kıldık, ikindi namazlarını kıldık, akşam namazlarını kıldık Ulu Cami'de. Hala ayrılamıyoruz yalnız Ali abiden. Hakikatlerden bahsediyor. Hakikatlerden bahsettikçe bizim beynimizin damarlarında böyle bir titreme, zangırdama hissettim. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Hayatımın dönüş noktası o gün işte. O gün dedim ki buna hakikatlere nasıl ulaşırız tekrardan? Sonra bizim Halil abi, Halil kardeşimiz dedi ki böyle böyle bizim sohbetlerimiz var Yasin kardeşim, gelir misin? Dedi. E, tabii ki gelirim kardeşim dedim. Ali abi de demişti bana. Bizim sohbetlerimiz var, buyurun gelin bekleriz tekrardan. Sonra ben numarasını aldım, bıraktım tabii. Halil kardeşim de çağırdı. Halil kardeşim çağırdı, gittik, işte birisi gerçekleniyor. Bir baktım Ali abi çıktı karşıma, geldi tekrardan. Hakikatlerden anlatmaya başladı kardeşim. İlk dersinde şöyle şey hissettim. Dedim ki Yasin sen hiçbir şey bilmiyormuşsun.
Bunca yıllık hayatında İslam namına, din namına hiçbir şey bilmiyormuşsun. Bir ibadet yapıyormuşuz kardeşim. İbadet yaptığımız Allah'ı tanımıyormuşuz. İmani noktalarda çok büyük sıkıntılarımız varmış. İlk derslerde Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini, ehadiyetini, vahdetini tanımaya başladıkça o zaman anladım. Ben bu zamana kadar her şeyi taklit olarak yapmışım. Namazı taklit olarak kılmışım. İbadetimi annemin, babamın yapmış olduğu şekilde yapmışım. Çevremdeki insanların. Ama Risale-i Nur'ları tanıdıkça ibadet ettiğim Allah'ı tanımaya başladım. İşte bu hakikatlerle karşılaştıktan sonra dedim ki ben Allah'ımı bilmiyormuşum. Asrımızın en büyük ihtiyacı bu. Taklidi imanları tahkikiye çevirmek, hakiki imana çevirmek. Yani ibadet ettiğin Allah'ı tanımak, bilmek, sevmek, onun da seni sevmesini sağlamak. Asıl hakikat buymuş kardeşim.
Eyvallah abi. Neyi, niçin yaptığımız çok önemli aslında. Dediğin gibi.
Evet.
Peki abi, eski Yasin var. Bir de yeni Yasin var. Hakikatlerden sonra, Risale-i Nur'dan sonra daha bambaşka Yasin oldu. E, eskiden arkadaş çevrenden, ortaokuldan, liseden, üniversiteden, çocukluk arkadaşından ya da akrabalarından nasıl bir tepki aldın ya da nasıl söyleyeyim, yıllar sonra onunla karşılaştığın zaman e, ne hissettiler? Yani seninle böyle bir diyalogları oldu mu? Bununla ilgili bir anın var mı abi?
Tabii ki eski hallerimiz değişmeye başladıkça böyle birden değişim meydana gelmedi tabii ki ama Risale-i Nur çok e, şiddetli bir şekilde imanı hakikatleri anlattıkça bize hallerimizde mutlaka değişiklikler meydana geldi. Tabii ki bu hemen sürmedi ama kısa bir süre içerisinde meydana geldi. Bir gün böyle işte Cenab-ı Allah nasip ettikten sonra bu hakikatleri anladıktan sonra anlatmak mecburiyeti hissediyorsunuz. Çünkü o zamana kadar düşünsenize kör yaşamışsın, hayatın boyunca kör yaşamışsın ve görmeyi öğrenmişsin. Ve etrafındakilerin hepsi kör. Diyorsun ki görmenin bir yolu var. İşte bu hakikatler öyle bir şey ki bize görmenin yolunu gösteriyor. Yani o kadar güzel bir hakikat ki bunlar. Kör gözlere gözlerin şifasını veriyor. Öyle bir şey. Etrafımızdaki insanlara anlatmak istedik de bu hakikatleri. Cenab-ı Allah nasip etti işte bir gün Ok Meydanı dershanesinde kardeşlerle bir ders yaptık. Eski ortaokuldan bir arkadaşımız geldi bize. Tabii uzun yıllardan beri görüşmüyorduk kendisiyle. Ders içerisinde beni bir gördü kürsüde. Böyle bir şaşırdı zaten. Sonra ders bitti. Duamızı ettik. Dışarı çıktık. Yasin dedi, sen ne olmuşsun böyle? Nasıl bu kadar değişebildin? Bunun sırrı nedir? Gerçekten Ben eski hayatıma baktığım zaman tam yüz seksen derece bir dönüş meydana gelmişti. O arkadaşım beni hala eski hallerde sanıyordu belki de. Çünkü uzun yıllardan beri görüşmediğim için. Elhamdülillah iyi ki de değiştik.
Elhamdülillah. Şöyle bitirelim abi. Bir söz var, hatta herkesin bildiği, malumu olan bir söz. Değişmeyen tek şey değişimdir diye. Ee, ama bu değişimin yönü çok önemli. Yani eğer bu değişim olumsuz olursa Allah korusun dibe kadar götürür. Olumlu olursa ta tepeye kadar çıkarır. Biliyorsun esfel-i safilin ve alâ illiğin. Ee, ama bizim değişen hayatlarda işlediğimiz konular sadece dünyevi başarıdan bahsetmiyoruz. Tabii ki şu an sen elhamdülillah e, hem dünyevi noktada hem manevi noktada e, telakki olmuş elhamdülillah. Risale-i Nur'larla beraber daha da güzel olmuş inşallah. Daha da iyi gider inşallah. Ben çok söz uzatmayayım. Senin son söylemek istediğin bir şey varsa bununla bitirelim abi. Buyur.
Allah razı olsun kardeşim. Böyle güzel bir programın altına imza attınız. Hayatımız değişti elhamdülillah. Fakat önemli olan istikamette kalmaktı. İnsan beşerdir, şaşar. E, istikametten de çıkabilir. Bugün bu şekilde böyle konuşuyoruz. Yarın nerede olacağımız hiç belli değil. Allah Teala bizleri hıfz muhafaza eylesin kardeşim.
Amin.
İşte bu Risale-i Nur'ların en büyük şeylerinden bir tanesi kardeşler vasıtasıyla bizleri istikamette tutması. Ne zaman ayağımız kaymaya başladı, bir kardeşimiz arıyor. Ne zaman ayağımız kalmaya başladı, işte öteki kardeşimiz arıyor, halimiz hatırımız soruyor, çekiyor günahlardan. İşte Risale-i Nur'un verdiği en büyük şeylerden bir tanesi, tesirlerden bir tanesi bu. Bütün okuyanlar, bütün bu hizmeti edenler birbiriyle kardeş olarak, kardeş hükmünde oluyor. Üstadımız bize bunu anlatmış. Ne zaman ayağımız kaysa çok şükür bir kardeşimiz elimizden tutuyor. İnşallah biz de birbirimizin ellerinden tutalım. Bu şekilde ömrümüzü tamamlayalım kardeşim.
Abi Allah razı olsun.
Sizlerden razı olsun kardeşim.
Eyvallah. Programı böyle bitirelim. Değişen Hayatlar programının inşallah devamı gelecek. İyi akşamlar.